Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Kurt Oyun'un ikinci bölümünden devam ediyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman oyuna geçelim. Önceki bölümü izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Şu tarafta ne var? Oo, bir sürü var. Neyse ya, bunları bırakalım. Bunlar küçük. Bizi en son oyundan atmıştı en son. Ne olmuştu? Birden şey olmuştu. Öbürünü de şey yapacağım. Öbür nerede? Aha burada. En son tam şu tarafı giderken oyun kesilmişti. Şu tarafa doğru gidelim. Ne taraf? Şurada ne var? Burada mağara mı var? Bir bakalım. Ölmek üzereyim. Kaç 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 kaç. Orada kaç tane ayı var? İki tane ayı var. Oha. Ayım geliyor. Yok, gelmiyormuş.
Oradaki ne? Vaşakmış. Yankılanıyor. Mağarada yankılanıyor sesi. on iki canım var. Çok az. Canıma yukarıda bakarsanız görürsünüz. Bir de öbür tarafa gidelim. Şuradan bir yol daha vardı. Hızlı koşma yok mu ya? Şelaleyi gördünüz mü yukarıda? Ve yolun sonu yok. Devam ediyor. Oo, burada bayağı bir yol varmış. Oh, gel bakayım. Özel görünüş. Bir de zıplıyor ya. Bize vururken zıplıyor. Bu tarafta bir şey yok. Şu tarafa gidelim. Yukarı mı çıksak? Şuradan yukarıda çıkabiliriz. Dur ilk bir yukarı çıkalım, sonra aşağı ineriz. Bir sürüler. Durun bir ya, çekilin. Biz buraya bakacağız. Buradan geri aşağı iniyoruz. Bir de şurada köprü gibi karşıya geçme yolu görmüştüm sanki. Aa evet. O bu tarafta ne var? Bunlar geyik. Oo, buraları.
Bir ayıyı öldürmeyi denesek acaba ne olur? Deneyelim mi? Oo, bizden çok canı var. Hadi be, bir de öldürüyormuşuz. Ölüyor, ölüyor. Oo. Oo, ayı öldürdük. Ya. Bir de hemen peşimden geliyor. Neyse bir de alt taraftan gitsek. Şuradan nereden aşağı iniyoruz ya? Nasıl aşağı ineceğiz? Oho, te oradan mı dolanacağız? Neyse köprüden bir daha geçeriz. Şu tilkileri de bir şey yapalım. Sen de gel. Aa, görevi tamamladık. Görevi tamamlayınca ne veriyor ki? Aa. Aa, kutu verdi. Oo, çok iyi. Ne verdi? Kusurlu yakut. Ne değişik. Şuradan. Aa, bunu yapabiliyoruz. Yapalım mı? Bence yapalım. Yaptım. Bu ne? Oo, ne oluyor? Hızlandırıyor mu acaba? Bir de şu aşağıdan gidelim. Bence iki tane ayı var burada, bu ayılara. Yani şey yapmayalım. Ne? Abo, bir tane hayvanlar bizim yanımıza geldi. Bak şu ayıyı öldürelim. Bunun canı çok fazlaymış.
Saldır saldır saldır. Tamamdır. Aa, görev tamamlandı. Oo, ağaçtan kutu. Ay taşı. Sikke. Ahşap zırh. Aa, aş, ahşap zırhı takalım bir. Dur bir dakika. Ya bir buraya görelim. Unutmazsak sonra yaparız. Şuraya bir bakalım. Aa evet, bu hızlandırıyor bu özel güç. Burada ne var? Burada da bir şey yokmuş ki. Şuranın arkasında sanki bir şey var. Başka bir alan. Aa evet. Oo, mağaraya bakın. Dev gibi. Neyse. Şuradan şunu yapalım. Kaçıncı kutu bu? Arda arda kutu açıyoruz. Kil. Zırh vardı. Şimdi o zırhı nereden alacağız ki? Zırhı da nereden alacağız? Şurada. Ya vallahi bulamadım. Nereden yapıyoruz ki? Burada değil. Burası mı yok? Aa sandık. Bedava sandık. Açalım bir. Kesinlikle kutu bir tane daha geldi. Sikke de geldi.
Boş verin ya. Takmasak da olur. Da ya size gösterseydim. Nereden olacak ki? Şuradan evet desem acaba oyundan mı atar bize? Neyse bir düşük. Neyse arkadaşlar ya yok. Bulamadım. Oradaki ne mavi olan? Bu ne? Bu ne ya? Kristal gibi bir şey. Aa gitti. Vallahi gitti, yerin içine girdi. Burada hiçbir hayvan yok galiba. Evet. Neyse arkadaşlar, bu bölümde böyle olsun. Bu kurt oyununun ikinci bölümüydü. Başka bir videoda hoşça kalın. Görüşürüz.